Saraya yakın yazarlardan Abdülkadir Selvi, AKP'li Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan ile Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad'ın Astana'da gerçekleşecek Şanghay Birliği toplantısında görüşecekleri imasında bulundu. Detaylara geçmeden önce bize destek olmak için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Türkiye'nin Suriye ile normalleşme arayışları yeniden gündemde. Suriye Devlet Başkanı Esad'ın Türkiye ile ilişkileri normalleştirmeye hazırız açıklaması ve Suriye'nin toprak bütünlüğüne saygı şartı getirmesi sonrası gözler AKP'li Cumhurbaşkanı Erdoğan'a çevrildi. Erdoğan da biz Suriye ile ilişkilerimizi geçmişte çok çok canlı tuttuysak ailece görüşmelere varıncaya kadar biliyorsunuz Sayın Esad'la biz görüşmeleri yaptık. Yarın olmaz diye bir şey kesinlikle mümkün değil. Yine olur ifadeleriyle Ankara-Şam hattında normalleşme olur mu tartışmalarını alevlendirdi. Selvi, 3-4 Temmuz'da Astana'da düzenlenecek Şangay İşbirliği toplantısına işaret etti. Erdoğan ile Esad'ın burada görüşebileceği imasında bulundu. Erdoğan ile Esad görüşecek mi sorusunu yönelten Selvi, bu sorunun cevabını öğrenmek için güvenilir kaynakları zorladım. Hayır, görüşmeyecekler denilmedi ama evet görüşecekler diyen de olmadı. Derin bir sessizlikle karşılaştım. Bu sessizlik beni kuşkulandırdı. Ben de bunun üzerine soruyu ortaya atma gereği duydum dedi. Selvi, belli ki Rusya'nın yürüttüğü arka kapı diplomasisinde bir aşamaya gelinmiş. Bu görüşme Astana'da da olabilir, başka bir yerde de gerçekleşebilir. Tabii bilinince dahi bu tür kritik konular en son ana kadar saklanır ifadelerini kullandı. Katar'da gerçekleşen Dünya Kupası maçında Erdoğan'ın Mısır Devlet Başkanı Sisi ile görüştüğünü hatırlatan Selvi, bu tür görüşmeler kimi zaman bir futbol karşılaşması öncesinde, kimi zaman bir zirvede gerçekleşir. ABD ile Çin'i yakınlaştıran ping pong diplomasisi değil miydi dedi. Selvi daha sonra da bu görüşmeye Erdoğan'dan çok Esad'ın, Türkiye'den çok Suriye'nin ihtiyacı var iddiasında bulundu. Bağımsız yayınlarımızın devamı için Dürüst Bakış kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlamayı unutmayalım.